Nursel eşinin eve geç gelmesini, gece nöbette kalmasını ve hafta sonları evde olmamasını sevmiyorsunuz. Ne işle iştigal?
Evet. Kendisi ticari taksimiz var, onu kullanıyor. Eve geç gelmesinden nefret ediyorum mesela. Sofrayı hazırlıyorum. Hadi geliyor musun? on dakika, on dakikaya kadar oradayım diyor. Ama Ali Osman'ın on dakikası yarım saat. Eve geç gelmesinden ve cumartesi pazarın olmasından hiç memnun değilim yani.
Hanımefendiler biraz hoşlanır bu neredeydin sorusunda.
Yarışmaya katıldım ve kendi arabam olsun diyorum ben de. <laughs> Alayım götüreyim yani.
Mesele,
Neredesin demeyeyim ona diyorum.
ta, mesele takip.
<laughs>
Neredesin sorusuna gerek kalmadan. <laughs> Nasıl geçti yirmi dokuz yıl?
Emekli kartına el attım, arabasına el atamadım ama altındaki arabasını elinden alamadım. <laughs>
Bu araba bir türlü gitmiyor altından yani.
Ticari taksi nerelerde gezecek işte, müşterilerin altında geziyor. <laughs> Onu indir, onu indir. <laughs> Ama siz de benim aklıma kurtlar sokuyorsunuz.
Aşk olsun yahu. Aşk olsun. yirmi dokuz senede kurt kemirmediyse bundan sonra bir şey yok.
Yok yok yok, kesinlikle. İyi ki de almışım yani, gene de güzel, çok güzel bir evliliğimiz yürüdü.
Al, almışım derken?
Yani iyi ki de evlenmişim yani.
Hayır tamam yani.
Evet.
Ha siz mi istemeye gittiniz diye. <laughs>
Hayır canım, ne istemeye gideceğim? Ali Osman beni on dört kez istemeye geldi. Ama o diyor ki üç dilim portakala kandırdım diyecek. Bir seslen bakalım ne diyecek o.
Üç dilim portakalla kandırdım ben onu.
Kim soydu portakalı?
Oh.
Ben.
Tamam.
Ben araba kullanıyorum ben nasıl?
Aman sabahlar olmasın.
Soyan da benim.
Dur.